I'ma fuck up my life. I'ma fuck up my life. We gon' party all night.
Bloodline. beş yüz level altı yüze çekmeler lazım yani.
beş yüz levelden sonra level alınca alıyor. Sadece orada göstermiyor ekranda. Bulamadım.
Tabanca.
Adamın çok az canı var. Düştü.
P yirmi yirmi ne ya?
Pompalı oynuyorum ben.
Aşağı atladı biri. Nerede? Aşağı mı gitti?
İpten gitti. Hmm. Geldi geri.
on iki canı varmış. Bir tane vurdum öldü. Şarjör değiştirip geliyorum.
Bitirdiler beni. Anlayamadım ki anasını satayım. Ben bizimkiler sıkıyor sandım yukarı.
Mermi kalmadı.
Ben pompalıyla iki kişi öldürdüm de başka da silah bulamadım.
Uh, don't engage, just go find some.
Öbür taraftan inip seni alsam.
Silah çıkmadı ya.
C. <laughs> Nerede bizim dayı? Onu izliyorum.
Evet, seni izliyorum. O gitti bak, sağ tarafa gitti. Yukarıda. Q. Double Q.
Elemanla buluşun da beni kaldırırsınız.
Oldu. Yeah.
Kaldırırken de mi görünmesin?
Hı hı. Otopompalıyı atayım sana.
Gideyim hiçbir şeyim olmayan lootumu alayım mı? Benim de yok.
Geliyorum seninle abi. Düştü.
Burada.
yüz vurdum. Pafinder'e yüz elli vurdum. Pafinder'e Pafinder düştü. İki bomba attım. Zırhı gitti. Aşağı mı? <laughs> Nerede bu ya? İçeride bir yerde geziyor. Burada. Burada. Kaçtı mı?
Arka geldi.
Zırhı gitti onun. Nerede bunlar?
Zırhı kırıldı.
Düştü. Zehir attı.
Birinin etine vurdum, kime vurdum?
Ulan he.
Aha! Ben de düştüm.
Aa! Ulan ben adam öldü sandım.
Adam düştü. Ama bir kişi daha mı vardı? Yerde kendini mi kaldırdı?
Yo, oydu. Phoenix'iyim.
Kaos diye düşürdüm ben.
Kaostik düşmemiş işte. Düştü sandık. Adam düşme rolü yapabiliyor. Burada sarı shield var.
Zırh mı?
Evet.
Aldım ben onu.
Oha, eritiler.
yüz vurdum birine. Can basıyor. üç saniye doluyor. İkinci mi olduk?
Hmm. Adam adam yalan şey vurdu ya, pompalı. Çok yalan vurdu yani. Görüş var mı orada?
Bak.
Oo.
Tam altta biri. kırk bir mor yedi.
Öldü direkt.
Öbürüne de kırk beş vurdum, zırhı gitti. Şurada şurada.
Bende zırh yok.
Basma mı? Phoenix attım.
Hı.
Burada Phoenix. Hafifi de alayım, lazım olur.
Buraya kıç atıyorum lazımsa.
Böyle gitmiş. otuz yedi saniye. Açım aç. Kana susadım abi. Buradan geçmiş. Altta bir yerdeler.
Solda. Kırmızı şildi var. Kırılmak üzere. Araya girdi. Solda. Sağdan devam ediyor.
Hiç vuramadım.
Gel gel geri gel. Boş ver. Salonun lootlara bakalım.
Bir tane vuraydım. Bu zırhı gitti. Üstüne de kırk vurdum. altmış canı var.
Gel gel, burada loot dolu.
Gitti gitti o şey. Murat ultisine gitti.
Gitti mi?
Hmm. Sağdalar. altmış vurdum birine.
Düşüyordu lan. Düştü ha.
Başka takım sıkıyor onlara. Var mı jump pad? Şelaleyi tırmandım.
Ağır mermi yok amına koyayım.
Şurada, şurada bir şey var. Burada adamlar. Şurada. Prefire aç, zırh basıyor. Sağdan geliyor. Etine yiyor. Ben de öbürü. Düştü bu. Diğer adam gelecek. Bir zırh basam. Zırhın yok abi.
Lan boş mı almışım?
Bu da yok etti beni. Şurada koşuyor. Alan avantajı sende iyi. Güzel.
Pompala vurdu lan.